Ya Zeynep harikasın sen ya. Nereden biliyorsun böyle yerleri?
Ben küçükken biz hep gelirdik buraya. Babamın böyle kocaman bir tane kamyonu vardı. Mahallece onun arkasında doluşurduk. Gelirdik böyle piknik örtülerini sererdik. Sepetler mepetler. Büyükler. Hatta tam buraya seriyorduk galiba. Evet ya. Böyle yaşlılar, yani daha doğrusu büyükler mangalda, sofrayla falan uğraşırken biz de Fadik'le göle girerdik.
Bu göle.
Evet, yani girerdik dediğim böyle kenarında dolaşırdık. Kurbağa yakalamaya çalışırdık.
Ay iğrençsiniz Zeynep. Nasıl dokunuyordun o hayvana?
Ne var canım? Allah Allah. Fransızlar kurbağa bacağı yerken iyi. Hatta ben bir keresinde öpmüştüm böyle bir kurbağayı.
Ne?
Evet. Yani kurbağa prens masalının etkisi işte.
Ulan bir ben öpemedim. Kurbağa bile öpmüş.
Ha?
Yok bir şey. Kıyamam ya. Sen şimdi kurbağa öpünce prense falan mı dönüşeceğini zannediyordun? Safım benim.
Ne yapayım, küçüktüm. Sonrası hayal kırıklığı tabii. Ha, kurbağa acaba hala buralarda bir yerde mi?
Evet evet seni bekliyormuş. <laughs> Yok ya.
Hadi canım.
Nasıl yani? Gitme. Öpecek misin o kurbağayı?
Öpmeyeceğim ki. Benim artık bir prense ihtiyacım yok.
Tabii ki yok. Senin prensin benim. Prensim ben.
Nasıl? Beğendin mi sana yaptığım sofrayı? Sabah erkenden kalkıp kendi ellerimle hazırladım.
Senin o ellerini yerim ben.
Tamam o zaman. Sıradaki aktivitemize geçebiliriz.
Bence de artık geçebiliriz.
O zaman sen Mete'yi ara, tamam mı? Ben de Fadi'yi arıyorum.
He?
Evet, ara hadi.
Ya Zeynep ne yapacağız Mete ile Fadik'le? Ben böyle baş başa romantik bir gün geçireceğiz zannediyordum.
Ben sana sonra romantizmi yaşatacağım. Sen ara.
Ne diyeceğim?
Sen ara, ben sana söyleyeceğim ne diyeceğini.
Mete! İşin vardı değil mi bugün?
Ya ver şu telefonu. Mete ne haber?